Evet, merhaba arkadaşlar. ÖSYM sorusunun benzeri denemede çıktı. Buna birlikte bakalım. Şimdi A1 ile A2 arasını vermiş. A1 ile A3 arasını vermiş. Biz de yazalım. A1, A2 ve A3 olsun. Buradaki uzunluk benim için logaritma 2 olarak yazılmış. Tamamının uzunluğu logaritma 3 olmuş. Yani ben buradaki şu aralığı bulmak istersem aslında logaritma 3'ten neyi çıkartmam lazım? Logaritma 2'yi çıkartmam lazım. Bu mantıkta şimdi paragrafta yazılan kısım noktalarına baktığım zaman logaritma 35, burası logaritma kaç yazılmış? 21. Eşittir diyorum. Logaritma 60, diğer nokta logaritma AK. Hatırlayacağınız üzere logaritma A eksi logaritma B ifadesini ben logaritma A bölü B formatında yazabilirdim. O halde düzenlediğim zaman logaritma 35 bölü 21 eşittir logaritma 60 bölü AK şeklinde yazdım. Buradaki ifadeleri eşitlediğim zaman 35 bölü 21 eşittir 60 bölü AK yazabilirim. 7 ile sadeleştirdiğim zaman 5, burası 3 kaldı. 5 ile 60'ı sadeleştirdim 12. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman benim için cevap 36 Adana olacak. Evet arkadaşlar, destek için abone olabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.